Arkadaşlar, bugün sizlerle futbol oyunu oynuyoruz.
Ay gədə. Bunları ye qutar da.
Ya doydum ama.
Bəs bu şokoladdır?
Onu səhər yeyərəm də. Hə, o şeyi yiyebilirsən ama. Evet arkadaşlar, şimdi rakibimiz bakalım kimmiş. Ben kendim çevirmiyorum. Aa, rakibimiz Beşiktaş mı? Evet, Beşiktaş. Beşiktaş. Aa, şey de değişti. Ben oraya başlıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Ben başlıyordum valla. Kendi oyun yapıyordu rakibi.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Bunlar ne yapıyor oğlum ya? Beşiktaş'ın yeri böyleymiş. Tamam. Şimdi top bizden başlıyoruz. Evet. Uy, dur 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 dur. Arkadaşlar, şimdi koşalım. Ve topu sabitleyelim. Orada Mertens'i gördüm. Gol! Arkadaşlar, çok iyi bir gol attım. Bu gole bir beğeni, bir değil 32.500 beğeni butonu gelir.
Harika vuruş, güzel gol.
Icardi Mertens'e pas attı. Mertens çok güzel bir gol attı. Sanki adamın, kalecinin, Mert'in karnından şişti ya. Sanki öyle ya. Buran evet sen reklamlarını çektik.
İşte top geliyor.
Ay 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 ay. Uy, yarım çıkmıştım. Icardi'ye geldi. Ve Icardi şut attı. Uy, arkadaşlar. Icardi ve Mertens sevinci. Oğlum bu boy ne Icardi? Mertens'u. Mertens ve Icardi çok iyi oynuyor arkadaşlar. Kalanı hepsini bilmiyorum. Mesela Mertens top kapamıyor ama bak mesela Torreira iyi kop. Mertens da çok iyi pas atıyor. Icardi de çok iyi koşuyor ve çok iyi şut atıyor. Ve gol. Arkadaşlar yardıra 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 gidiyoruz.
Kalecinin başka
Icardi ve Mertens'un gücü. Arkadaşlar reklamları çekiyoruz. Canınız sıkılmasın diye. Bak ya Bakar'a.
Oldukça iyi.
Şans verdi. Abubakar, sana ben öyle bir şans verdim var ya. Allah Allah. Abubakar şans verdi de gör ne olacak. Icardi tabii ki de pas atıp Demirbay da gol atacak. Oğlum o nasıl goldü?
Yırttı lan. Yırttı, o nasıl gol? Yırttı yırttı. Tam şut alacaktım. Oy, yırttı lan. Oğlum arkadaşlar bu şey ne ya? Gerçekten çok akrobatik ya. O Icardi ve Mertens ya oğlum. Uy.
Kısa pas.
Uy ya, keşke atmasaydım.
Gəl sofunu heç gözəl.
Ama indi yok. Onda sər.
Cisdən səhər apardı.
Arkadaşlar özür dileriz. Bu golü Icardi atar dedim. Icardi var ya. Oğlum Uğran'ı var ya. Mertens hadi. Topardık apardık ama Abubakar. Torreira iyi tuttu topu. Hayır be. Oy, çok yavaş attı ama Demirbay nasıl koşamadı. Hayır ya oğlum bizimkiler yatıyor. Uyuyor. Demirbay. Çok uzun bir pas.
Topu kendi aldı.
Icardi. Hadi Icardi. Yaparsın. Hadi Icardi. Lan tutacaktı. Mert ne yapıyorsun oğlum sen? Oh. Mert kaleci. Mert kaleci çok iyi kaleci bak.
Ne kadar harika bir fırsat. Köşe atışı.
Oğlum yere köşe atsın. <laughs> Oğlum bu Abubakar falan iyi oynayabilmiyor. Uy, kaleci. Baka kaldı kaleci.
Böyle bir şuttan kalecinin başka yapabileceği yok.
Kerem Aktürkoğlu. Oha. Çok akrobasik bir gol olmuş. Adamlar şey mi oğlum, çakma mı?
İşte top geliyor.
Adamlar çakma, bayraklar düz.
Kısa pas.
Uy! O nasıl pastı?
Topu kendi aldı.
Oğlum o nasıl pastı?
İlk yarı harikaydı.
İlk yarı 5-0 bitti.
Takım da oyunda oldukça
Çok iyi ilerliyoruz var ya. Arkadaşlar çok yani çok şey geliyor. Çok reklam geliyor.
İkinci yarı başlıyor.
Çiğ falan falan filan.
Bu oldukça iyi.
Oğlum ne sürüyorsun lan Nelson? Icardi Nelson var ya artık.
Topu kendi aldı.
Mertos. Nelson. Mertos.
Topu kendi aldı.
Hayır ya. Icardi, Icardi yaparsın, yapamadı. Tüh.
Kısa pas.
Icardi. O nasıl pas? Hayır, hayır. İzin veremem. Kerem Aktürkoğlu. Oğlum. Vallahi söyleyeceğim adamı ya. Demirbay'a pas. Demirbay yaparsın. O şutu yapacaksın bak. O golü yapacaksın.
Sakit.
Oy ya arkadaşlar ya. Of. Mert ne ya? Hayatımda gördüğüm en iyi kaleci. Yorgo'ya Torreira. Haydi be. Sıkıştırdılar adamı, ne yapsın adam. Defansta çok kişi var ama oğlum bu adam var ya çok kişiyi geçti bak.
Topu kendi aldı.
Icardi 1000 tane adamın içinden geçemedi. Kaptırdılar bardakçı. Şimdi Icardi pas.
Kısa pas.
Icardi buradan gol atar. Ne dedim? Icardi buradan gol atar dedim. Icardi buradan gol atar dedim. Icardi buradan gol atar. Gol atar. Icardi burada gol atar. Dur. Evet. Oha. Bu kaç lan? Arkadaşlar. Oy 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 oy. Hayır ya. Dur dur. Abubakar. Muslera. Çok iyi bir pas. Icardi'ye. Icardi. Min adamı çeker. Hadi Icardi. Gözü getirme beni. Icardi.